Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, iş yerlerinize konuk edip benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok her sabah olduğu gibi ön yargılarınızdan mümkün olduğunca kurtulup, insanız tamamından kurtulmak mümkün değil elbette ama çoğundan becerebildiğimiz kadarından kurtularak burada buluşmayı, konuşmayı kabul ettiğiniz için sağ olun, var olun, dünyanın neresinde yaşıyorsanız, uyandığınız yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Parilus, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobre Utro, Cin Dobre, Yoregel, Tuvamenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabahını Sayır, ne diyorsanız. Günaydın. Yayının başlığı bugün Ahmet Şık'ın savunmasının ardından Cumhuriyet davası bitmiştir. Bu çok samimi bir inanç. Ee, size söylediğiminde... Hani sadece bir yayın başlığı olduğunu düşünmeyin lütfen. Eminim zaten öyle düşünmüyorsunuz ama olsun ben bir kez daha hatırlatayım. Yeni yayına ilk kez katılan insanlar için şu aşağıdan hemen bir üç noktaya dokunun. Yayını paylaş tuşunu tıklayın. Nerede paylaşmak istediğinizi soracak ona yanıt verin ve yayınına deyin lütfen. Ahmet Çık'ın savunmasının ardından Cumhuriyet davası gerçekten benim için bitti. Birçok insan için de bitti. Neden? Şimdi davanın içindeki iddianamenin içindeki saçmalıkları bu hafta pazartesi gününden beri hafta boyunca her gün bir şekilde dile getirdik. Öyle şeyler var ki yani içinde bir parkeciden başlayıp pideciye giden, kaportacıya giden, insanların eski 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 eşlerine, sevgililerine kadar giden incelemeler, araştırmalar, soruşturmalar. Ama asıl olan şey şu pazartesi günü konuştuğumuz gibi iddianame üzerinde çalışıp ne yazdığını, ne çizdiğini biraz derinlemesine düşündüğünüz zaman görüyorsunuz ki iddianamenin içinde söylendiği gibi bir örgüte üye olmamakla birlikte o örgütün çıkarını olacak yayın faaliyetinde bulunmakla alakalı tek bir satıra bile rastlamak mümkün değil. Belki iddianameyi hazırlayanlar açısından en elle tutulur şey Cumhuriyet Gazetesi'nin yayın politikasının değişmesi ki bugüne kadar Türkiye'de herhangi bir gazetenin yayın politikası değiştiği için dava açıldığını görmemiştik örneği. Hele hele devletin çok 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 sevdiği hatta sevgiden sık sık özellikle darbe dönemlerinde ara rejimlerde böyle sevgiden içine sokmak istediği o kadar hayran olduğu bayıldığı Cumhuriyet gazetesinin Atatürkçülükten saptığı gibi bir savla böyle bir davanın içinde yer bulunabiliyor olması hakikaten saçmalığın daniskası. Ama dün Ahmet'in Ahmet savunmasıyla birlikte artık bambaşka bir noktaya gelindi. Çünkü söylenen şey şu. Dün sözlerinin içinde biz de davayı izleyen, duruşmayı izleyen arkadaşların ifadesinden ve bugün gazetelere yansıyan Ahmet Çık'ın sözlerinden anlıyoruz ki e, konuşmasının açılışında söylediği bu bir savunma değil, ithamdır sözleri. Aslında itiraf edin herkes için ama herkes için evet bu söylediklerinin tamamına katılıyorum e, hissi yaratmadı mı? ve üstelik şöyle düşünün lütfen bu sadece bu ülkenin sıradan yurttaşları için değil bu ülkede aslında var olan konumu gereği kaybetmek istemediği bir takım çıkarlar gereği konfor alanını terk etmek istememesi gibi herhangi bir takım ee, bahanelerle ağzını açmayan bütün insanlar adına da herkesin gözünün önünde herkesin gözüne bakarak ne hissediyorsa tek tek saydam çık. Ve geçmişten bugüne yani bundan 6 sene önce de tam da bugün düşman olarak görülen bir dönemin orta, ama bugünün büyük düşmanı e, o grubun cemaatçi grubun Fethullah Gülen terör örgütü yapılanmasının bundan 6 sene önce kendisinin de içinde olduğu pek çok insana yaptığı zulmü de Bugünün zulmüyle kıyaslamak gibi büyük bir cesaret örneği sergiledi. Kolay değil arkadaşlar. İnanın kolay bir şey değil. Çünkü o gün o zulmü yaşayan insanların bugün çıkıp geçmişte yaşadıklarını kendilerini yüceltmeden anlatabilmeleri çok önemli bir nitelik. Çok rahat görülebilecek bir şey değil. Ama Ahmet tam anlamıyla bunu başardı ve sözlerinin ardından artık Cumhuriyet davasının inanın hiçbir anlamı kalmadı. Çünkü şu ana kadar yayının başında da söylediğim gibi hani pazartesiden beri her sabah tek tek konuştuğumuz o saçmalıklar boyutu işin zaten ne kadar sulandırıldığını gösteriyordu. Ama Ahmed'in dün aslında cemaatin cemaatle hükümet ilişkisinin nereden nereye geldiğini tıpkı şu kitabın içinde anlattığı gibi bu kez mahkeme heyetinin gözünün içine bakarak tekrarlaması ve sonunda söylediği korktuğunuz şey cesaretimiz sözü aslında duruşmalarda gelinen noktanın bundan sonrası için e, en azından korku eşiğinin aşılması gerekçesiyle herkes için çok belirleyici olduğunu gösteriyor. Cesaretten korkmak ama cesaretin sürekli olduğuna şahit olmak tam da bu davaları açan insanların, tam da bu davaları gerekçe göstererek gazeteciliği teröristlikle eş statüye sokmaya çalışan insanların korktukları şey. Biz Burada hani konuştuk ya basında sansürün kaldırılışı. Bundan 109 yıl önce de korkulan şey oydu. O yüzden işte o dönemin sloganı kahrolsun istibdat yaşasın hürriyet. Ahmet Şık'ın o sözü kullanması boşuna falan değil. Bu ülkede altı son derece dolu bir söz olarak söylüyorum. Çünkü geçmişte çok kullanıldı biliyorum içeriği boşaltılmış durumda. Sizler de muhtemelen sıkça duyduğunuz için artık çok anlam atfetmiyorsunuz buna ama bu kez o, o cümlelerin de e, içi dolduruldu ve herkesin elinde artık bir e, somut gösterge olarak duruyor. Bundan 100 sene sonra da tıpkı geçmişte örnekleri olduğu gibi hürriyet açısından, özgürlük açısından, bağımsızlık açısından ve gazetecilik açısından en önemlisi bundan 100 sene sonra da altına dürüst çemesliğini yapmak isteyen herkesin gönül rahatlığıyla imza atacağı bir itham dosyasıyla çıktı Ahmet Oruya. Şimdi hayatı boyunca hep habercilik yapmış. Haberciliğin içinde de mutlaka ama mutlaka belgeyle bilgiyle çalışmış bir insanın eline aslında böyle bir kozun verilmesi emin olun bu davaları açanların akıllarından geçirdikleri bir şey değildi. Çünkü o sözler öyle ya da böyle o kadar önemli o kadar büyük sözler ki bir mahkeme salonunun içinde Onları sabit tutmak, dışarı sızmasını engellemek mümkün değil. Çünkü o cesarete destek olan insanlar o sözlerin de yayılmasına destek olacaklar. Hem e, dışarıdaki gazeteciler adına hani bazı paçavraların işte terör örgütünün dışarıdaki organizasyonu diye arkadaşlarımın isimlerini, telefon numaralarını, tc kimlik numaralarına kadar açıklamasına rağmen insanlar neyin ne olduğunu biliyor ya artık. Şu an itibariyle Ahmet'in sözleri de o mahkeme salonunun içinde tutulabilecek sözler değil. Belki de akıllarından hiç geçirmedikleri, yaşadıktan sonra ne kadar tehlikeli olduklarını anladıkları söz o anlamıyla önemli. Yani orada söylenen kahrolsun istibdat yaşasın hürriyet sözü o mahkeme salonunun içine sığabilecek bir söz değil. Orada insanları fiziken dört duvarın arasına hapsetmenin geçmişten bugüne, beynin durmasına yardımcı olmayacağını bilen insanlar bu işi yaptılar. Ama sözlerin etkisinin ne olabileceğini sanırım tahmin etmemişlerdi. Çünkü Ahmet Şık'ın sözlerinin içinde tek bir yalan bile yok. Reddedilebilecek hiçbir şey yok. Çünkü tam da Ahmet'in ee, o iddianameye karşı söylediği sözlerin içinde olduğu gibi, ilk gününden son gününe kadar yani 270 gündür özgürlüklerinden mahrum bırakılan insanlara haberleri dışında tek bir soru sorulamamasının gerekçesi bu işte. Susturma şansı yok ki. Yani sen karşını aldığın zaman sadece ona şu haberi niye yaptın, bu haberle ilgili tweet'i neden attın diye sorabiliyorsan bu senin örgüt tezinin çöktüğü anlamına gelir zaten. Ama önemlisi de şu. Bu çöküntünün Mahkeme heyetinin yüzüne karşı söylenmesi gerekiyor. Dün açtığı eşik, bütün ülkeyle birlikte açtığı eşik tam olarak bu işte. Neden o haberi yaptın sorusunu sorduğun zaman hele hele istemesen de yargının bir karşılığı olarak adaleti önüne koyup en azından ya bizim ülkemizde hukuk var kardeşim adalet var deyip herkesin gözünün önünde bir kürsüye çıkmasına, bir parmaklığın arkasından bütün mahkeme heyetine, sözler söylemesine razı olmuşsun demektir. Ve Ahmet'in sözlerinin içinde, alınıp tekrar tekrar okunabilecek o sözlerin içinde, herkesin kafasına tek tek nakşetmesi gereken o sözlerin içinde, başlangıç cümlesinin bu bir savunma değil, itamdır. Çok ciddi söylüyorum o iddianameye inanmayın dişi mahkeme heyetine artık o eşiğin tamamen aşıldığını hatta geride kalan bölümünün de insanların değil karıncaların bile üzerinden atlayabileceği kadar bir yükselti haline geldiğini gösteriyor bize. O mahkeme heyetinin içinde Ahmet'in sözlerinden etkilenmemiş tek bir insan evladı olduğunu zannetmiyorum. Olamaz ki. Çünkü bütün bunlar, bütün bu konuşmalar, pazartesi sabaha başlayan ve yarın Beklenti doğrultusunda bir ara kararla en azından e, şimdiki gidişatın ne olduğunu açıklayabilecek bir sonuç çıkacağını umduğumuz bu mahkeme artık fiilen net bir şekilde bitti. Cumhuriyet davasının bir manası kalmadı. Söylenmesi gereken son sözleri söyledi dünahmetçi. Bundan sonra kuşkusuz dinlemeler yapılacak, insanlar kendi açısından konuşacak ama baştan beri söylediğimiz, pazartesi sabahı burada kullandığımız gibi kağıt ve kalemin yargılandığı bir davada, kağıt ve kalem adına o kağıdı ve kalemi insan gibi onuruyla, namusuyla, dürüstçe kullanan çok iyi bir gazeteci hem kağıdın hem kalemin hem mesleğin namusunu kurtardı. Çünkü orada söylediği sözler bu toplumun içinde pek çok insanın kendi arasında konuşurken, yakın aile bireyleriyle, yani ağzından bu söz çıktıktan sonra başı derde girmeyeceğini bildiği insanlarla konuştuğu ama fısır fısır anlattığı, yazıp çizmediği, konfor alanını kaybedeceğinden korktuğu için iş yerinde asla dinlendirmediği sözlerdi. Ve o sözler bir mahkemede söylendi. Ahmet Şık'ın karşısında mahkeme heyeti varken, o dinleyicilerle birlikte... Sadece gazetecilik namusundan ve cesaretinden hareketle yaptığı bu savunma, onun sözleriyle itham herkesin kulağına küpe olmak zorunda Ve öyle bir noktaya geldik Ahmet'in sözleri. Sadece sosyal medya değil. Bakın bugün Türkiye'nin hani her eve giren gazetelerinin içinde mecbur kalınarak, altını çizerek söylüyorum. Sevgiden, aşktan, büyük saadetten falan değil. Bundan çok mutlu oldukları için değil. Ama mecbur kalındığı için o sözlere yer vermek zorunda kaldı herkes. Artık herkesin kafasında, herkesin kafasında o sözler var. Yani cemaatin nereden nereye kadar büyütüldüğü, bizim de burada iki senedir anlatmaya çalıştığımız, nereden nereye kadar büyütüldüğü, büyütülürken yaşanan ortaklığın gün gelip artık paylaşacak şeylerin değeri çok daha fazla arttığı zaman birbirlerine düşmanlıkla sonuçlandığı, bu kadar net, bu kadar temiz ve bu kadar sade ifadelerle anlatılabilirdi ancak. Ama bu cesareti gösterebilmek. Bunu 270 gündür özgürlüğünden mahrum olan arkadaşlarıyla birlikte hepsinin bulunduğu bir yerde herkesin gözünün içine bakarak tek tek anlatabilmek hepimizin bu toplumun duyarlı vatandaşlarının tamamının tam da öyle işte düşünüldüğü kadar aptal olmadığının göstergesi. Birilerinin sözleriyle hareket edecek. Birileri ağzını açtığı anda, ağzını açtığı anda hemen sorgusuz sualsiz emirlerini talimatlarını yerine getirecek insanlar olmadığımızın göstergesi. Bir kişi söyledi bunu. Bir insan. Ama o bir insanın sözlerinde bütün bir mesleğin onuru, gazetecilik mesleğinin onuru, bütün bir insan zekasının her türlü e, bileşeni. Hepsi tek tek mahkeme heyetinin huzurunda, Cumhuriyet davasının önünde artık çok net bir gösterge olarak Türkiye'nin kullanımına açılmış durumda. Bu saatten sonra kimsenin ee, Ahmet Çık'ın sözlerini, bu davanın saçmalığını görmemek gibi bir lüksü yok. Herkes görüyor, herkes biliyor. Çünkü cesaret bulaşıcı bir şey. Çok net bulaşıcı bir şey. Çünkü artık Ahmet'in buradaki sözlerinin içinde söylediği gibi hani patenti gülende olan bir darbe, böyle bir ilişkiden bahsediyoruz diyor ya. İşte o patent artık herkesin gözünün önünde alındı. Birileri çıkıp hani çok büyük kamu kitleyi etkileyecek şekilde yayının ikinci bölümünde göstereceğim size gazetelerden ama o hani herkesi kandırır gibi herkesin gözünün içine bakarak ya bu yardoçluğa ne, ne ihtiyacımız var bizim deyip sanki Türkiye'nin en önemli sorunlarına çok vakıfmış çok işine yarayacakmış gibi yardoçluk mü müessesesi üzerinden yani yardımcı doçentlik doktoradan sonra e, doçentliğe geçiş aşamasındaki ara kademenin önemini anlatır gibi yapıp sonra insanların gözünün içine bakıp ya emin olun bu şarlatana destek olan profesörler de vardı aralarında demesi gibi iknadan inandırıcılıktan uzak bir şeyi herkes ama herkes takır takır gördü dün itibariyle. Türkiye'nin en önemli sorunlarından bir tanesinin burada da sıkça konuştuğumuz gibi aydınlara sahip olmak değil, aydın namusuna sahip aydınlara e, sahip olmak olduğunu Dünami kendi namusunu, mesleğin namusunu da onun önüne geçirerek herkesin gözünün içine baka baka ispatladı. Çünkü aydın sorumluluğu aynı zamanda aydın namusuyla birleşmezse sadece kendine Müslüman. Ee, sadece kendi kıçını kurtarmak için 3-4 cümle toparladığında hayatını çok daha basit geçireceğini bilen insanların yaptığı hareketler. Oysa böyle bir aydın sorumluluğu yok ki. Bilgi paylaşılmadığı sürece, tek bir kişinin elinde kaldığı sürece ve insanlığın hizmetine açılmadığı sürece ilerlemeye katkı sağlamaz çünkü. Dün sözleri. Herkes için hayatımızın ilerlemesine yol açacak sözler. Çünkü bu toplumun bir kesimi bunu anlatıp insanlara zaten bunun örneğini vermeye çalışırken bir kesimi tam da burada bu davanın içinde olduğu gibi, bu iddianamenin içinde olduğu gibi uydurmaya bile değmeyecek saçma sapan şeylerle insanların hayatını karartmaya çalışıyor. Ama dün cesaretin bulaşıcı etkisiyle de kademe kademe bütün topluma yayılacak o sözleriyle Ahmetçik o eşiği açtı Ve istemese de bu ülkede bazı insanların o eşiği aşmalarını sağladı artık. Çünkü herkes gördü. Çünkü herkes biliyor. Bu sabah elmalı turta kahve o rumuzlu izleyici yazmış şimdi. Cumhuriyette tam metnini okuyabilirsiniz diye. Doğrudur savunmanın tam metni var. Ben hatta şöyle düşündüm. Sadece o sözlere sahip çıkmak adına Sadece Ahmet'in savunmasını okumak. Ama doğru değil. Çünkü Ahmet'in savunmasına sahip çıkmak aynı zamanda onun cesaretinin altını çizerek vurgulamakla mümkün aynı, aynı zamanda. Çünkü bu sözler söylendi zaten. Artık geri dönüşü yok. Artık herkes ama herkes biliyor bunları. Cemaat iktidar ilişkisinden, iktidarla cemaatin dostluğunun nerede koptuğuna kadar herkesin kendi içinde dostlarıyla, çok yakın buradan laf çıkmaz diyebileceği insanlarla konuştuğu şeylerin tamamını Ahmet bir mahkeme heyetinin gözünün içine bakarak takır takır anlattı. Takır takır. Hukukun bu kadar yok edildiği bir ortamda yaşanan böyle uzun bir tutukluluğa rağmen uzun bir tutukluluğa rağmen çıkıp bunu söyleyebilmek hakikaten büyük cesaret. Çok büyük cesaret. Ama cesaretin ötesinde çok bilinçli bir tavır. Ben asıl bu bölümünü alkışlamak istiyorum ayakta. Çünkü bunun sadece, sadece orada kalmayacağını bilerek konuşmak gerekiyor. Şu yayının başından söylediğim gibi, başından beri anlatmaya çalıştığım gibi. Çünkü o sözler mutlaka ama mutlaka toplumda herkesi etkiledi. Cumhuriyet davası artık öyle bir noktada ki bu saatten sonra ne olacak? Herkesin kafasında aynı şey var. Yani yarın verilecek ara kararda bir tahliye mümkün mü? Arkadaşlar yarın karar ne çıkarsa çıksın. Yani adalete, hukukun şu anda uyguladığı statüye herkesin kafasında soru işaretleriyle yaklaşması normal. Çünkü gördüğümüz örnekler bize bunu doğruluyor. Sadece bunu veriyor elimize. Ama şunu unutmayın. Pazartesi günü konuştuğum, söylediğim gibi Ahmet'in dünkü konuşmasıyla, dünkü savunma artı itamıyla birlikte herkesin artık elinde duran net bir vicdan metninde de görebileceği gibi davada karar ne çıkarsa çıksın utanacak olan bu ülkenin namuslu aydınları, gazetecileri, yazarları, çizerleri olmayacak. Çünkü pazartesi gününden beri yaşanan o saçmalıkların içinde, parkeci, pideci, kaportacı üçlemesinin içinde İnsanların hayatlarının son 30 yılının incelenmesine rağmen incelenmesine rağmen hiçbir şey bulunamamasının gerekçesi Ahmet Çıkın sözlerinde var zaten. Çünkü Ahmet dedi ki zaten bir şey bulamayacağınızı biliyorsunuz. Siz de farkındasınız. O nedenle bu davalar açılıyor. Sadece toplumun daha çok korkması için, gazetecileri daha çok korkutup, daha çok sindirmek için açılıyor. Öyle olsun ki yazılıp çizilmesin. Ama yağma yok. Bunların hepsini dinleyeceksiniz diyerek mealen anlattı. Dün sabahki yayında hatırlıyor musunuz size ee, bir şey söyledim. İçeride duruşma savcısının ee, duruşmanın bir yerinde artık patlayarak biraz da ee, ya yeter artık sürekli olarak bize anlattığınız şey siz bizi suçluyorsunuz sözleri. Sanırım dün, dün itibariyle artık duruşma savcısı asıl suçlamanın ne olabileceğini görmüştür. Bu saatten sonra her şeye suçlama demez, suçlama diyemez hatta. Çünkü burada bu e, iddianamenin içinde hazırlanan bu cumhuriyet e, davası iddianamesinin içinde elle tutulur bir yazıyla B -I R tek bir nokta bile yok. Yayının başına dönelim. Bir yer var sadece dayanak olarak gösterebilecekleri. Cumhuriyet gazetesinin yayın çizgisinin değişmesi. Lakin Orada da şöyle bir sıkıntı var. Bugüne kadar Türkiye Cumhuriyetinde, bizim cumhuriyet tarihimizde yayın çizgisi değiştiği için dava açılan bir gazete yok. Hele hele bu gazete, Cumhuriyet gibi devletin her dönem çok sevdiği, sevgiden içine sokası geldiği, fareler ve insanların lenisi gibi sevgiden boğarak öldürmeyi bile arzuladığı bir gazete ise asla böyle bir şey düşünülmedi ve davanın tek somut olabilecek, dayanılabilecek noktası da dün itibariyle çöktü. Artık bitti. Artık bitti. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bugün de burada olduğunuz için ama en önemlisi, ama en önemlisi bu gerçekleri, bu dürüstçe anlatılmış gerçekleri 270 gündür, 9 aydır, 9 aydır hayatını özgürlükten mahrum bir şekilde ama fikirlerinin yok edilemediği bir ortamda e, tüketirken aydın sorumluluğunu, aydın bilincini yitirmeden her şeyi cesaretle, büyük bir gazetecilik refleksiyle herkesin gözünün içine bakarak söyleyebilen Ahmet Çika e bu büyük teşekkür. Çünkü dediğim gibi toplum dün itibariyle aynı toplum değil artık. Olamaz. Çünkü dün orada konuşulanlar, o mahkemenin içinde söylenenler hiç de planlanan, söylenmesi, konuşulması beklenen şeyler değildi. Bu davayı açanlar da istemiyordu onu. Emin olun istemezlerdi. Ama dün itibariyle bunu tetiklediler. Ve şöyle bir noktaya geldi ki, evet işte o izleyicinin de yazdığı gibi. Sonunda kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet denilen öyle bir savunma metni değil, bir itham metni bütün toplumun kulağına küpe olmak zorunda artık. Size de tavsiye ediyorum internet ortamında da bulabilirsiniz ama mutlaka mutlaka bulun bugün Cumhuriyet gazetesini alın o metni elinizde tutun zaman zaman umutsuzluğa düştüğünüzde açın bakın açın bakın neden umutsuz olmamamız gerektiğini anlatıyor işte o. Umutsuzluğa asla ama asla gerek yok diye iki yıldır neden burada çırpındığımızı anlatıyor. Çünkü cesaret bulaşıcı bir şey. Ve bir kere bulaştıktan sonra da bu salgının önünü almak mümkün değil. Bir kez daha teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun, var olun, iyi ki geldiniz buraya. İyi ki farklılıklarımıza rağmen, evet öyle farklıyız. Aynı şeyleri düşünmüyoruz, hayata aynı yerden bakmıyoruz. Siyasi görüşlerimiz farklı, dini inançlarımız, inançsızlıklarımız farklı, etnik kökenler, cinsel yönelimler farklı. Olsun. Bunun bir önemi yok ki. Biz aynı güzel ülkenin evlatlarıyız. Hepimizin aşık olduğu bir toprak var. Bazıları bunu çok küçümsüyor. Bir toprak parçası gibi görüyor. Sadece kelime anlamıyla. Değil. İçinde yaşayan insanlarıyla, değerleriyle her bir bireyi tek tek ayrı ayrı değerli olan bir ülkeden bahsediyoruz. Ve onun için konuşuyoruz. Bundan vazgeçmeyeceğiz. Çünkü hepimizin kafasında aynı şey var. Biz bunu çok rahat söyleyebiliyoruz. Üstelik zamana, zemine, döneme göre değil. Karolsun istibdat, yaşasın hürriyet sözü, 109 yıl önce ne kadar değerliyse bugün de o kadar değerli. Ben bir 45 dakika kadar sonra burada olacağım. Gazeteleri getireceğim size. Gazetelere bakacağız. Ne olmuş, ne bitmiş, neler yazılmış, neler yazılamamış, neler yazılıyor gibi gösterilip arkasından dolanılmış, kıvırılmış, oynanmış falan filan. Hepsini burada konuşacağız. Eğer uygunsanız o yayına. Değilseniz yarın sezon finalinde, şimdiden bak spoiler vereyim, kızla oğlan kavuşuyorlar sezon finalinde. Yarın sezon finali yapacağız. Ee, orada bir araya gelelim. Oturalım, hayatımızı konuşalım. Çünkü... Hepimizin bilmesi gereken bir somut gerçeklik var. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bir 45 dakika sonra görüşeceklerimize şimdiden hoşçakalın. kalın. Diğerlerine kendinize iyi bakın, güzel bir gün geçirin diye diliyorum ve tekrar birlikte olmak üzere diye ayrılalım. Hoşça kalın.